Mersin'i Akdeniz'in ve Türkiye'nin örnek kenti yapacak isim, Sosyal Demokrat ve Toplumcu Belediyeciliğin örnek ismi, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanımız, çok değerli valimiz, değerli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, çok değerli hazirun, hepinizi ben de sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Mezitli Belediye'mizin değerli bir çalışması. Sadece Türkiye'de değil, dünyada yeni konsept, artık yeni yaşam tarzıyla beraber toplumların, özellikle refah seviyesi yükselen toplumların da ilgi alanı haline gelen farklı dünya mutfaklarından bazı yemekler, lezzetler ya da gıda ürünlerinin tüm dünyada yaygınlaşması, toplumlarda öğretilmesi adına yapılan değerli bir çalışma. Yeni düzende insanlar tabii ki yoğun çalışma ortamlarından kaynaklı, yoğun mesai ortamlarından kaynaklı eski geleneksel aile düzeninden de hızla uzaklaşmak zorunda kalıyor. Onun için de mutfaklar ya da restoranlar, lezzet evleri bir kez daha önemseniyor. Ayrıca insanların günlük yaşamından yorgunluklarını atacak önemli bir uğraş alanı olarak gördükleri bir çalışma alanı. Bu atölyede de Mersin gibi Türkiye'nin birçok kültürünü bir arada barındıran, bir potada eriten bir kentte önemli sonuç elde edebileceğimiz bir değerlendirme, bir eser olarak görüyorum. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan'a, nezdinde projeyi hazırlayan, emeğe geçen arkadaşlarıma. Sayın Belediye Başkanımızın bu ve bunun gibi gerçekten sosyal içerikli projelerinin devam etmesi dileğiyle hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sayın Valimiz Ali İhsan Suyu konuşmalarını yapmak